Selfie çekerken kafasına yıldırım düştü. Gök gürültüsü ve şimşeklerin çaktığı sırada selfie çubuğu ile fotoğraf çekmek isteyen bir İngiliz üzerine yıldırım düşmesi sonucu hayatını kaybetti. Adamın yanı sıra telefonu da toz duman olmuştu. Tellere dokunduğu canından oldu. Daha 18 yaşındaki Ana Ursu trenlerin nasıl çalıştığından bir haberdi. Tren yolunun üzerindeki tele dokunduğu anda vücudundan 27 bin volt geçmesi onun hayatını kaybetmesine sebep oldu. Vücudunun önemli bir yüzdesi yanıklarla kaplanmıştı. Sonrasında nakledildiği hastanede hayatını kaybetmiştir. Partiyi mahveden selfie. Bekarlığa veda partileri gelin adayı ve arkadaşlarının hangover tarzında eğlenmeleri için son şansları. Alkol ve striptizcilerin bulunduğu bir partiye gidip doyasıya eğlenmek için yola çıkan kızların ölmeden önce çektikleri son selfie'leriydi. En iyi arkadaşı aracın kontrolünü kaybetti ve ikisi de olay yerinde yaşamını yitirdiler. Binaların tepesinden sarkan selfieciler. 17 yaşındaki gencin bir yıl boyunca kendisini bir ipe bağlayarak binaların tepesinden düşüyormuş gibi görünmesi sosyal medyada büyük ilgi görüyordu. Onun hesaplarında neyin yanlış gittiğini bilmiyoruz ama ip koptu ve genç delikanlının serbest düşüşü onun sonu oldu. Peki siz selfie çekerken hayatını kaybeden insanlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlardan bizlerle paylaşmayı unutmayın.